Kandırma yeter kendini. Yoklar işte. Olsalardı bir kapı açılmaz mıydı? Hepsi buradaydı, pencereleri bile kapalı. Ama olsalardı haykırdın, duymazlar mıydı? Sevdiğini zannettiklerin önce sırtını döner. Sonra yaklaşma diye küser. En sonunda da en güzel şekilde gömerler. Kalabalığa bakanlar imrenir. Ne de çok seveni varmış derler. O sırada konuşabilse insan herhalde derdi ki, evet aynen öyle. Öldüresiye severler. Ne anlatıyorsun dostum? Yoklar işte. Olsalardı sadece sormak için sorarlar mıydı? Bir düğün, bir davet, bir cenaze. Herkes gelmişti. Onlar da var mıydı?